Geçtik.
Evet, bu ayak paytak olmakla beraber biraz da diğer tırnağa göre daha dik bir yapıya sahip. Onun için ökçe kısımlarını biraz daha fazla alıp sümükten birazcık payımızı bırakıp tırnağı dengelemeye çalışacağız. Aynı zamanda az önceki gibi iç kısmını daha fazla alacağız. Tamam kızım. Tamam. Tabii normalde tayları kısıtlı alanda yapmak oynamasını engellemeye fayda sağlar. Dur kızım. Şşt. Bitti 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 bitti. Makas alalım. Makas.
Özkan hocamla yazdığımız Nalbantlı kitabında da tüm detaylar yazılı olarak yer almakta arkadaşlar. Özkan hocam, dört tırnakta da birbirine farklı tırnak e, yapı bozukluğu meydana gelebilir değil mi?
Tabii. Her tırnak her zaman birbirinden farklıdır.
Hı hı.
Yani hiçbir zaman tırnak birbirinin aynısı olmaz. Bir tırnak diğerinden az da olsa daha diktir. Bir tırnak içe bakarken diğeri dışa bakabilir. İkisi dışa bakabilir, ikisi içe bakabilir. Arkaların biri aylık zamanda eğer yeteri kadar müdahale edilmezse normalden daha fazla dışa dönük olabilir. Burada şu anki amaç tırnağın şekil güzelliğinden çok tırnakta olan konformasyon bozukluğunu düzeltmek. Onun için şeklin kötü ya da biraz da yamuk olmasına çok fazla bakmayacağız.
Peki taylara nal çakımı ne zaman başlar hocam?
Hocam İngiliz atları bir buçuk yaşında hipodroma gider, sahaya geldikleri zaman çakılır. Eğer çok büyük bir ortopedik rahatsızlıklar yoksa İngilizler bir buçuk, Araplar iki buçuk yaşında nal çakımına başlar.
İki buçuk.
Ha, bu tarz dönüklüklerimiz normalden daha fazlası. Mesela dışa dönüklük bir bacak yapımız varsa itelli kırk beş derecenin üzerindeyse bunun nalbant tek başına düzeltemez. Veteriner hekimle beraber çalışmak zorundadır. Veteriner hekim gerekirse bir ameliyat ya da tendonlarda yapılan işlemler oluyor. Onları yaptıktan sonra nalbantla beraber yapılır. Ya da nalın iç kısmına, tırnağın ya da iç ve dış kısımlarına çakılan yarım nal dediğimiz ufak tefek şeyler var. Daha küçük taylarda ise pabuç dediğimiz aparatları oralarda yapıştırma olarak uyguluyoruz. Küçük taylarda nal çakma imkanımız olmadığı için pabuç olarak yapıştırma, süperfast ya da ona benzer yapay tırnaklarla, yapıştırıcılarla onları uyguluyoruz.
Hı hı.
Yok kızım. Yok kızım.
Tırnak kesimi hangi sıklıkla yapılıyor hocam?
Ayda bir yapılması gerekiyor taylarda. Damızlıklarda ise yani anne babalarda kullanılan iki, en geç üç ayda bir akla gelden geçmesi lazım. Ama eğer nal çakma yapılmış bir atımız varsa kırk beş günü hiçbir şekilde geçmemesi lazım.
Hı.
Yarış atlarında bu geçerli değildir tabi. Yarış atları yirmi beş otuz günde bir nal çakma yapılır. Çünkü yarış atları genç, metabolizması daha hızlı, kan dolaşımı daha fazla, beslenmesi de ona göre olduğu için tırnak tabi daha hızlı ve daha çabuk uzuyor.
Peki hocam hangi atlara nal çakılmaz sence?
Ya genel damızlık, damızlıkta kullanılan dişi atlara çakılmaz.
Hamile atlar falan.
Erkeklere aşım sezonunda çakılır ama normal zamanda tırnak problemi yoksa çakılmaz. Yani manej içerisinde kullanılan binicilik sporunda manejde kullanılan atlara çakılmasına gerek yoktur bence. Çok büyük bir tırnak problemi yoksa. Çünkü manej zaten kumlu bir alan ve yumuşak bir alan yani.
Tabii. Evet şu anda.
Şu anda.
Bir de orada ben şey kasnakla e, üçüncü falanks arasına hafif kirli şeyler var. O arada boşluk mu oluşuyor? Şey mi giriyor?
Buralar mı?
Evet, aynen.
Buralar bizim beyaz çizgi dediğimiz laminalar. Yani canlı tırnakla cansız tırnağın birleştiği laminalardır aslında.
Hı hı.
Ee, atçılık camiasında beyaz çizgi ya da olarak bilinir. Burası orası hocam. Bu gelen taş, gübre, çakıl o gibi şeylerin burada tırnakta yaptığı deformasyon.
Evet.
Bunlar düzenli tırnak kesimleriyle, düzenli maya temizliğiyle hallolacak ufak şeyler.
Gidecek.
Önemli değil.
Ama buradan <clears throat> e, taş oturup canlı dokuya kadar ilerlerse tırnakta iltihap yapar, apse yapar. Ondan sonra e, ona göre bir tedavi yapıp veteriner hekimle görüşüp gerekirse antibiyotik tedavisine başlayıp aynı zamanda tırnağı kapalı bandaj almamız lazım ve tırnağın hiçbir şekilde kum, taş, çakıl, gübre gibi zarar verecek dokularla temas etmemesi gerekiyor.